Artık içtiğim kahvelerin haddi hesabı olmamaya <laughs> başladı galiba. Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sonra okul kitabından birazcık canlılık ve enerji tekrar yapmam gerekiyor. Soru kalitesinin bir kitabı var elimde. Bundan canlılık ve enerjiyi çözeceğim. Onun dışında bir tane fen denemesi yapacağım bilgi sarmalın denemelerinden. Bir de şöyle sosyal denemem var. Bu da paragraf yayınlarının denemesi. Birer tane sosyal ve fen denemesi yapmayı düşünüyorum. Problemimi çözeceğim. Toprak Yayınlarının problemler fasikülünü kullanıyordum. Buradan yaklaşık bir 20-30 soru problem çözeceğim. Bunun dışında da 3D ve şurada da 3, 4, 5 var. İkisinden elektrik akımı kısımlarını kopardım. Buralara çalışmam gerekiyor. Bitirmem gerekiyor sorularını. Ve paragraf kitabına başlıyoruz. Yeni bir paragraf kitabı. O da bu kitap olacak. Ben aslında bu kitabı 11. sınıfın başında birazcık kullanmıştım. Belki görmüşsünüzdür videolarımda falan. Birazcık kullanmıştım bu kitabı. Ama bana bir tık zor gelmişti. Çünkü ben paragraf ritminden sonra direkt bu kitaba başlamıştım. Paragraf ritmi de bana göre birazcık daha başlangıç seviyesi bir kitap. Ve direkt buna başlayınca böyle paragrafları falan aşırı uzun gelmişti. Pek odaklanamıyordum, çözemiyordum, zorlanıyordum yani. Bunun ikinci kitabı da var elimde. Bunu bitirdikten sonra hemen ikisine de başlamak istiyorum. Yaptıkça zaten yaptıklarımı güncellerim. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum.
Arkadaşlar kulaklık aldım ve sizinle birlikte açmak istedim. Uzun zamandır istediğim bir şeydi bu arada. Birkaç kere de arkadaşlarımdan denedim ve bu modeli beğendim. Bu zaten çoğu kişide olan bir kulaklık. Belki görmüşsünüzdür son zamanlarda da özellikle çok sık böyle kullanmaya başlanan bir şey. Bu arada siyah rengi yoktu ve lacivert almak durumunda kaldım ama sınıfta, yurtta herkese siyah olduğu için muhtemelen hani karışacaktı. O yüzden lacivert olması bir yandan benim için bir tık daha avantajlı oldu diyebilirim. Şimdi o zaman ben hiç vakit kaybetmeden derse geçiyorum.
Yanacak yanacak. 1, 2, 3.
Hocam onlar kaybeder.
Yaralıyım bir yerimden, ben değilim seviştiğin, affedemem, vazgeç yüreğimden. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz gönlümün bahçesine. Tükendim çok yaralarla can, dağılmıyor içimdeki duman. Her gün aynı olmayacak.
Vazgeçersen
Geriye
sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, rüyaların her gün aynı olmayacak.
İnan bu adam hep seni sevecek.
Karne gününden bir önceki gündeyiz. Herkese günaydın. Şimdi ben bitki çalışıyordum. Madde taşımasını sonuna kadar bitirmem gerekiyor. Kökü bitirdim en son. Gövdeye geldim. Şu anda izlemem gereken 3 ya da 4 video kaldı. Bu arada Barış Hoca'dan izliyorum. O zaman ben çalışmaya devam ediyorum.
Bu videoda gövdeden bahsedeceğiz. Bir iki tane kuraldan bahsedip olayı bitireceğiz. İkinci büyüme mantığı tabii ki en değerli yer.
Şimdi biraz organik çalışacağım. Asetaldehit ve ketonlarla alakalı 5 tane test var toplamda. Bunları bitireceğim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.